Merhaba sevgili öğrenciler. 4. sınıf matematik dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlık çalışması yapacağız. İlk soruyla başlayalım. 86.006 sayısı rakamla nasıl yazılır? 86.000 binler bölüğünü öncelikle yazıyoruz. 86.000. Geriye kalan kısmın 3 basamaklı olması gerekiyor. 86.006. O halde 0, 0, 6 şeklinde yazıyoruz. Evet, ikinci sorumuz. Çözümlenmiş olarak verilen sayıyı aşağıya rakamla yazınız. 7 çarpı 100.000. 7 çarpı 100.000 ne olur? 700.000 yazıyoruz. 4 çarpı 100 ne olur? 400. Onu da yazıyoruz altına. 3 çarpı 1. 3 çarpı 1 de 3 eder. Yazıyoruz ve hepsini toplayarak sayıyı buluyoruz. 0, 0, 3, 0, 4, 0, 2 tane indiriyoruz aşağıya ve 7. Evet, sayımız ne oldu? 700.403. Diğer soruya geçiyoruz. 4 basamaklı en küçük tek sayıyı oluşturan rakamların sayı değerleri toplamı kaçtır? 4 basamaklı en küçük tek sayıyı yazmamız lazım. 4 basamaklı dediği için önce 1, 2, 3, 4 tane çizgi çekelim. 4 basamaklı olacak ve en küçük olacak, tek sayı olacak. Tek sayı dediği için önce sona en küçük tek sayı kaç? Bunu yazalım. 1. Şimdi 4 basamaklı en küçük sayı kaçla başlamamız lazım? 0 yazamayacağımız için 1 ile başlarız. En küçük tek sayı dediği için aralara da 0 koyarız. Rakamları farklı deseydi başka bir sayı oluştururduk. Fakat böyle bir bilgi istememiş bizden. Sayımızı bulduk. Sorunun devamında bu sayının rakamların sayı değerleri toplamını soruyor. Sayı değeri dediği için sayıların kendilerini yazıyoruz. 1, 0, 0, 1. Bunları toplarsak 1 artı 1 eşittir 2 eder. Sıfırları yazmaya gerek yok. Toplama işleminde 0 etkisiz bir elemandır çünkü. Evet, devam ediyoruz.
210.272 sayısındaki iki rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır? Basamak değerlerini soruyor bu defa. En büyük sayıdan başlayarak yapalım. İki rakamlarını yapacağız. 210.272. 210.000 dediğimize göre 2 sayısının basamak değeri kaçtır? 200.000'dir. Diğer 2'yi yuvarlak içine alıyorum. Basamak değeri kaçtır? Yüzler basamağında olduğu için 200'dür. Altına yazıyoruz. Ve en sondaki 2'nin basamak değeri de birler basamağında olduğu için 2'dir. Basamak değerleri toplamını soruyor bize. O halde bunları topluyoruz. 2, 0, 2, sıfırları aşağıya indiriyoruz. Ve 2. Evet, basamak değerleri toplamı kaç oldu? 200.202 oldu. Devam ediyoruz. Yukarıdaki örüntüde soru işareti olan yere kaç gelmelidir? Örüntünün kuralını bulursak soru işareti olan yere kaç gelmesi gerektiğini çok kolay bir şekilde bulabiliriz. 1, 4 olmuş. Burada 1'den 4'e artı 3. 3 artmış. Sonra 4, 9. 4'ten 9'a kadar 5 artmış. Sonra 9'dan 16'ya kadar 7 artmış. Sonra bakıyoruz 16'dan 25'e kadar 9 artmış sayı. Şimdi soru işareti olan yere geldik. Örüntünün kuralına bakarsak 3, 5, 7, 9 şeklinde tek sayılar olarak artmış. O halde sırada artı 11 var. Yani sayının 11 artması gerekiyor. 25'e 11 eklersek sayımız kaç olur? 25 artı 11 36 eder. Evet. Sıradaki soruya geçiyoruz. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerinden hangisinin sonucu çift doğal sayıdır? Çift, bir sayının çift olması neye bağlı? Sayının son rakamına bağlı. Son rakamı 0, 2, 4, 6, 8 olan sayılar çift sayılardır. O halde bizim bu sayıların son rakamını bilmemiz yetiyorsa biz de buradaki çıkarma işlemlerinde sadece birler basamağını yaparak bu sorunun cevabına ulaşabiliriz.
3'ten 4 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 13. 13'ten 4 çıkınca kaç kalır? 9. Bu sayının birler basamağı 9 olacaktır ve 9 tek sayıdır. O halde cevabımız bu olamaz. B şıkkındayız. 0'dan 7 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 10 olur. 10'dan 7 çıkınca 3 kalır. Bu işlemin sonucunun son rakamı 3'tür. 3 de tek sayıdır. Bizim aradığımız cevap olamaz. 5'ten 8 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 15. 15'ten 8 çıkınca kaç kalır? 7. 7 de tek sayıdır. Yine bizim aradığımız cevap olamaz. Cevabımız D seçeneği olacak anlaşılan ama yaparak bulalım. 5'ten 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. 15'ten 9 çıkınca kaç kalır arkadaşlar? 6. Ve 6 bir çift sayıdır. Bizim aradığımız cevap D seçeneği olur. Sıradaki soruya geçiyoruz. Yandaki toplama işleminde kaplumbağa yerine kaç yazılmalıdır? Burada üçlü bir toplama işlemi yapılmış. Bir tanesi verilmemiş ve onu bulmamızı istiyor. Böyle bir işlemde verilmeyen toplananı bulmak için ne yapmamız gerekir? Verilenleri toplayarak sonuçtan çıkarmalıyız. O halde işlemimizi yapıyoruz. 5612 ile 2361'i topluyoruz. 2 1 daha 3, 6 1 daha 7, 6 3 daha 9 ve 5 2 daha 7. Ve sonuçtan çıkarıyoruz. 134 90, evet 13.490, 7973 çıkarıyoruz. 0'dan 3 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Kaç oldu? 10. 10'dan 3 çıktı. 7. Burada 8 kaldı. 8'den 7 çıktı. 1. 4'ten 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 14 oldu. 14'ten 9 çıktı. 5 kalır. Burada 2 kalmıştı. 2'den 7 çıkmaz. 12'den 7 çıktı. 5 kalır. Evet, verilmeyen toplananı bulmuş olduk. Sıradaki soruya geçiyoruz. 12'li paketlenen yumurtaların tanesi 60 kuruştur. 5 paket yumurtanın fiyatı kaç kuruştur? Evet, soruyu biraz daha somut hale getirelim.
12 paket, 12'li paketlenen yumurtalar varmış. Yani bir paket yumurtada, bir pakette kaç yumurta var? 12 tane yumurta var. Bu 12 yumurtanın bir tanesi 60 kuruşmuş. Ve 5 paket yumurta fiyatını bulmamız gerekiyor bizim. O halde bir paketin fiyatını bularak daha sonra 5 ile çarparız. Bir paket yumurtanın fiyatını bulmak için pakette 12 tane olduğuna göre ve bir tanesinin fiyatı 60 kuruş olduğuna göre bu ikisini çarparak bir paket yumurtanın fiyatını buluruz. Çarpalım. 0 ile çarpınca yerine yazıyoruz. 2 kere 6 12. Elde var 1. 6 kere 1 6. 1 de elde 7 eder. Toplarız. Evet. 720 bulduk. Şimdi bu bir paket yumurtanın fiyatı oldu. Biz 5 paket yumurta fiyatını bulmak istiyoruz. O halde 720 çarpı 5 yaparız. 5 kere 0 0. 2 kere 5 10'un 0'ı elde var 1. 5 kere 7 35. 1 de elde 36. Evet ve böylece 5 paket yumurtanın fiyatını bulmuş olduk. Evet, bir sonraki soruya geçiyoruz. Yukarıdaki işlemler aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinin kısa yoldan çarpılışıdır? Kısa yoldan çarpma işlemleri vardı. Neyle? 25 ile çarpma, 50 ile çarpma, 100 ile çarpma gibi. Şimdi bakalım işlemde ne yapılmış? Bir sayı önce 4'e bölünmüş, daha sonra 100 ile çarpılmış. Bir sayıyı 4'e bölüp 100 ile çarpmak ne demek? Aslında o sayıyı 25 ile çarpmanın kısa yoludur. O halde bakıyoruz 76 sayısının 25 ile çarpılmış olarak verildiği seçenek A seçeneğidir. Evet, 10. sorudayız. 30'lu paketlenmiş kağıt mendil kolilerinden 15 tane alan bir satıcı mendillerin çoğunu sattı. Elinde 60 tane kağıt mendil kaldığına göre satıcı kaç tane kağıt mendil satmıştır? Evet, bir pakette 30 tane kağıt mendil var ve satıcı 15 paket almış. O halde toplam kaç tane kağıt mendili olduğunu bulmamız lazım. Bir kolide 30 tane var. Satıcı kaç tane alıyor bu kolilerden? 15 tane alıyor. Önce çarpıyoruz. 5 kere 0 0, 3 kere 5 15, 1 kere 0 0, 1 kere 3 3.
Topluyoruz. 0, 5, 4. Evet, 450 tane çıkıyor. Bunlardan elinde 60 tane kaldığına göre diyor ne kadar satmıştır? Biz elinde kalanları 450'den çıkarırsak kaç tane sattığını bulmuş oluruz. 0'dan 0 çıktı 0. 5'ten 6 çıkmaz. 1 onluk aldık komşudan. 15'ten 6 çıkınca kaç kalır? 9. Burada 3 kalmıştı. Aşağıya indiriyoruz. Kaç tane satmış satıcı? 390 tane kağıt mendil satmıştır. Bir sonraki soruya geçtik. 180 sayfalık kitabı Zafer 5 günde, kardeşi 9 günde okuyor. Zafer bir günde kardeşinden kaç sayfa fazla kitap okumuştur? Zafer 180 sayfalık bir kitabı 5 günde bitiriyorsa bir günde kaç sayfa okuduğunu nasıl buluruz? 180'i 5'e bölmeliyiz. Hemen bölüyoruz. 180 bölü 5. Bir de 5 yok. 18'in içinde 5 3 kez var. 3 kere 5 15 yazıyoruz. 8'den 5 çıktı 3 0. Yukarıdaki 0'ı aşağı indiriyoruz. 30. 30'un içinde 5 kaç kere var? 6 kere var. 6 kere 5 30. Çıkardık. 0. Zafer bir günde kaç sayfa okuyor? 36 sayfa. Bu Zafer'in bir günde okuduğu sayfa. Şimdi kardeşinin bir günde kaç sayfa okuduğunu bulalım. Kardeşi 9 günde bitirmişse bu kitabı, bu sefer 180'i 9'a bölüyoruz. Bölelim. 180 bölü 9. 1'in içinde 9 yok. 18'in içinde 9 2 kere var. 2 kere 9 18. Çıkardık. 0 aşağı indirdik. 0'ın içinde 9 hiç olmadığı için buraya bir tane 0 atıyoruz. Bu da kardeşinin bir günde okuduğu sayfa sayısı. Yazalım. Kardeşin bir günde okuduğu sayfa. Evet, şimdi soru bize ne diyordu? Zafer bir günde kardeşinden kaç sayfa fazla kitap okumuştur? Ne yapıyoruz? Birbirinden çıkararak sonucu buluyoruz. 36'dan 20'yi çıkarınca 6, 1, 16 sayfa fazla kitap okuduğunu buluruz. Bir sonraki soruya geçelim.
Mustafa 3, 0, 9, 6 rakamlarını birer kez kullanarak 4 basamaklı en büyük tek sayıdan 4 basamaklı en büyük tek sayıdan yine 4 basamaklı en küçük çift sayıyı çıkarıyor. Sonucu kaç bulmuştur? Önce bu sayıları bulmamız lazım. Şimdi kurallar ne? Rakamları birer kez kullanacağız. 4 basamaklı bir sayıyı oluşturacağız. 4 basamaklı olduğu için çizelim. 1, 2, 3, 4. En büyük olacak ve tek sayı olacak. Şimdi tek sayı dediği için önce son rakamı bir halletmemiz lazım. Son rakamı tek sayı yapmamız lazım. Elimizde 2 tane tek sayı var. 2 tane tek sayı var. Biz bu sayının en büyük olmasını istersek en sona en küçüğü yazmalıyız. O halde 3'ü sona yazarız. Tek sayı olma özelliğini yaptık. Şimdi de sayıyı en büyük hale getirelim. Sayının en büyük olması için ne yaparız? 9'u başa yazarız. 6'yı yanına yazarız. 0'ı da buraya yazarız. Birinci kısmı hallettik. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Virgülden sonraki kısma. Bu defa da yine 4 basamaklı bir sayı bulacağız. Ne yapalım? Altına yine 4 tane çizgimizi çekelim. En küçük çift sayı. Çift sayı olması için bir sayının ne gerekli? Son rakamının çift olması lazım. 0, 2, 4, 6, 8 bunlardan biri olması lazım. Önce burayı bir halledelim. Elimizde çift sayı olarak ne var? 6 ve 0 var. Bunların da üstünü çizeyim. 6 ve 0 var. Buraya 6 ya da 0'dan hangisini yazacağız? Biz bu sefer en küçük sayıyı istediğimiz için sona en büyüğü yazarız. Yani 6'yı sona yazarız. Geriye kalanları yerleştirelim. En küçük sayıyı oluşturmak için ne yaparız? 6'yı kullandık. Geriye kalanlar 0'ı başa yazamayacağımız için 3'ü yazarız. En küçük olduğu için yanına 0'ı ve buraya da 9'u yazarız. Şimdi rakamları bulduk. Soru bizden ne istiyordu? Bu sayıları birbirinden çıkarıyor. Sonucu kaç bulmuştur? Hemen çıkarma işlemimizi yapalım. 3'ten 6 çıkmaz. Komşuya gidiyoruz. O komşuda yok. Bir daha komşuya gidiyoruz. Bu komşudan bir onluk alıyoruz. Burada 5 kaldı. Buraya geldi onluk önce. 10 oldu. Sonra onluğu biz diğer tarafa taşıyacağımız için burası da 9 oldu. Geldik şimdi buraya 13. 13'ten 6 çıkınca kaç kalır? 7. 9'dan 9 çıkınca kaç kalır? 0. 5'ten 0 çıkınca kaç kalır? 5. 9'dan 3 çıkınca da 6 kalır. Sonucumuz 6507 olur. Devam ediyoruz.
Aşağıda verilen çarpma işleminin sonucunu tahmin ediniz. Gerçek sonuç ile karşılaştırınız. Tahmin etmek nasıl yapılır? Zaten burada kutuda da bize yazılmış. Onluğa yuvarlayarak yapılır. O halde 82'yi onluğa yuvarlarsak kaç olur? 80. 9'u onluğa yuvarlarsak kaç olur? 10. Bu ikisini çarparız. 10'la çarpma kuralı nedir? Sayıyı aynen yazarız ve yanına bir sıfır ekleriz. Tahmini sonucumuz bu. Gerçek sonucu bulmak için de sayıları çarparız. 82 ile 9'u çarpalım. 2 kere 9 18. 8'i yazdık. Elde var 1. 9 kere 8 72. Bir de elde 73. Bu da gerçek sonuç. Aradaki farkı sorduğu için ne yapıyoruz? Birbirinden çıkarıyoruz. 800'den 738'i çıkarırız. 10'dan 8, 0'dan 8 çıkmaz. Ta en baştaki komşudan bir onluk aldık. Önce buraya geldi. Sonra buraya. Burası 9 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 8 çıkınca 2 kalır. 9'dan 3 çıkınca 6 kalır. Buradan bir onluk almıştık. 7 kalmıştı burada. 7'den 7 çıkınca da 0 kalır. Aradaki fark ne oldu arkadaşlar? 62 oldu. Evet, çalışmamızı burada bitirdik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.